Çumra Belediye Başkanı Recep Candan Çumra Sanayi Sitesi'ni ziyaret etti. Ziyaretlerinde kendilerine eşlik eden AK Parti İlçe Başkanı Osman Şahin, M H P İlçe Başkanı Recep Yıldırım, Sanayi Odası Başkanı Bayram Ekinci, meclis ve parti yöneticileri de katıldı. Ziyaretin büyük bir bölümü esnaflarla geçti. Hem vatandaşlarla sohbet ederken diğer taraftan da sanayi sitesinin sorunları dile getirildi. Özellikle yollar ve oradaki halin durumu değerlendirilirken iki bin yirmi bir yılı içerisinde kısmetse Konya Büyükşehir Belediye Başkanımız Uğur İbrahim Altay'la birlikte sorunları çözüme kavuşturacağız denildi.
Ne yapacaksak hep beraber yaparız. Sıkıntı yok Allah'ın izniyle.
Candan, halin durumunu bizzat yerinde kontrol ederken ileriki süreçte Covid on dokuzdan sonra inşallah yeni vakalar vuku bulmazsa buranın durumuyla ilgili iyileştirme çabası içerisine gireceğiz dedi.